Merhabalar. Şimdi bu satır denklikle ilgili ve ilkel matrislerle ilgili bir örnek daha yapacağım. Bir önceki videomuzda bir soru çözmüştüm. Buradaki satır işlemlerini uygulayarak satıra indirgenmiş eşelon matrise indirgemiştim. Buradaki tek bir tane olduğundan dolayı böyle olduğuna bakmıştım. Şu çarpımı kontrol edeceğimi söylemiştim. Kontrol ettiğim zaman gerçekten de buradaki matrisi verdiğini söyleyebilirim bana. Şimdi daha fazla uzatmadan şuradaki soruma geçiyorum. A matrisi ile B matrisinin satır denk olduğunu göstermemi istiyor ve P ilkel matrisini belirlememi istiyor. Burada şunu da yaptıracağım ben bize. İşte E, R, E1 in P olduğunu görelim diyeceğim bir de bunu da göstermeye çalışacağım kendi içimizde nasıl yapacaksak. Çok fazla satır işlemi yok şekilde seçtim ben bu matrisi zaten. Şimdi ne yapacağım? Ben A bölünmüş matrisini yazıyorum. A, I şeklinde. Ne yapacağım? Ben bunu indirgeme işlemlerini yapacağım. İşte epsilon 1 nokta nokta epsilon R'ye kadar işlemler yapacağım. Ve burada BP matrisini elde etmiş olacağım. Sonra ne diyeceğim? P çarpı A eşittir B şeklinde ifade edeceğim burayı. Tamam. Şimdi ben başlıyorum buradan kısa bir şekilde. Matrisime A'yı yerleştiriyoruz. 1, 2, eksi 3, 4, eksi 5, 0, eksi 1, 7, 6. Şuraya da getirip birim matrisi yazıyorum. 1, 0 pardon. 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1 şeklinde yazdım. Ne yapacağım? Ben bunu indirgeyerek bir şeyler yaparaktan, indirgemek derken şey yapacağız yani düzenleyerekten B'yi elde etmeye çalışacağım. B matrisimle şöyle yazayım. 1, 2, eksi 3, 6, eksi 1, eksi 6, 1, eksi 7, eksi 6 şeklinde. Nasıl bir şey yapmış olabilirim sizce burayı düzenlemek için? Şöyle yapmış olsam epsilon 1 olarak diyorum ki 2 R1'i getirip R2'ye yazsam. Nasıl bir şey olacak? Bunu şöyle uyguluyoruz. A, I'da epsilon 1 işlemini uygularsam, iki katını eklersem olacak olanları yazmaya çalışıyorum. Buradan bunu kopyalayayım, direkt yapıştıralım şu tarafa. Buradaki matrisi küçültmem gerekiyormuş. Tamam, şöyle yaptık diyelim ki. Şimdi bunun iki katını buraya eklemem gerekiyorsa şuralara ekliyorum. İki katını eklediğim zaman burası 6 oluyor. 4, 5, 4 eksi 5 daha eksi 1 oluyor. Baktığım zaman eksi 6 şeklini aldı. Benim bir tane daha bir şey yapmam gerekiyor. Bakın şu an B matrisine oldukça yaklaştım. Yukarısı aynı oldu. Şurası aynı oldu. Bir tek şurası bunun eksilisi, bakın fark ettiyseniz. Hemen onu da yazıyorum. Epsilon 2'yi şöyle tanımlıyorum. Eksi R3 olarak tanımlıyorum. Bunu da getirip A, I'da yerine yazıyorum. Şurayı şöyle yazalım. A, I matrisinde epsilon 2'yi uyguladığım zaman bu arada bunu ne yapmayı unuttuk? Nasıl bir eksikliğimiz var? Buranın iki katını buraya eklemeyi unuttuk. Orayı eklemezsek yanlış bir matris bulacağız. Buraya dikkat etmeniz için bilerek yapmadım bu sefer. Geçen videoda unutmuştum ama o sefer biliyordum. Tamam. Şimdi bunun iki katını da oraya ekledim. Buradaki sorunu düzelttik. Şuraya geldiğimi bakıyorum. 1, 2, eksi 3, 6, eksi 1, eksi 6, 1, eksi 7, eksi 6 haline geldi. Şurasına bakıyorum. 1, 0, 0, 2, 1, 0, 0, 0, eksi 1 şeklinde buradaki matrisimi yazdım. P matrisimi belirlememi istiyordu. Onu da yapmış oldum değil mi? 0, 0, 2, 1, 0. Şuraya geldim. 0, 0, eksi 1. Benim buradaki iddiam ne? Şöyle bir şey iddia ediyorum. Epsilon 2 çarpı I çarpı epsilon 1 çarpı I'ya denk mi? Benim buradaki iddialarımdan bir tanesi de bu. Bir de şunu iddia ediyorum. P çarpı A eşittir B. Bunların ikisini de görmeye çalışacağım. Önce epsilon 2'yi I'ya uygulamış olan halimle başlıyorum. Epsilon 2'de neydi? Son satır eksiyle çarpıyordum. 1, 0, 0. Şuraya geldim. Burası ne? Benim için şu an bu birim matris olacak. Bunu unutmuyoruz. Birim matris ise burası 0, 1, 0'dı. Son satır eksiyle çarptım. 0, 0, eksi 1 şeklinde. Bir de şuraya yapalım. Epsilon 1 I dediğim matrisi yazmaya çalışayım. Onun da yazımına bakarsam ne yapıyordum? İkinci satırı birinci satıra ekliyordum. 1, 0, 0, 2, 1, 0, 0, 0, 1 şeklinde. Ne yapacağım? Epsilon 2 çarpı epsilon 1 işlemini yapacağım. 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, eksi 1. Bunu bununla çarpıyorum. Bakın. 1, 0, 0, 2, 1, 0, 0, 0, 1 şeklinde. Ne yapıyorduk? Birinci olanın sütununu, şuranın satırını alıyorduk. Buradaki işlem fazla uzun gibi gözükse de elementer ve ilkel matrislerin güzel yanı şudur. Çoğu sıfırlı şekilde bileşenlerin. Buradan sadece 1 olduğunu göreceksiniz. Şuraya geldiğiniz zaman 0 çarpı 1, işte 0 çarpı 1 0 gibi oluyor. Burası yine 0. Buraya geldiğiniz yine 0 olduğunu göreceksiniz. Şimdi geldik şu kısma. Burayı bir daha farklı renge geçiyoruz. Şurayla çarpıyoruz. 0 ile 1'i çarptık. 0. Buradan 2 olduğunu göreceğiz. Ben bunları sonra rengini değiştiririm hatta. Sonra Buraya geldiğimiz zaman 1 olduğunu göreceğim. Sonrakine geldiğimde 0 çarpı 0 0 0 gelmiş oluyor. Burası 0. Aşağıya geldim. Burası için baktığımız zaman buranın 0 olduğunu görüyoruz. Şurayı aldığım zamandan bahsediyorum. Sonra şuraya geldiğim zaman şurası için baktım. 0 çarpı 0 0, 0 çarpı 1 0, 0 çarpı eksi 1 0 şeklinde. Sonra şuraya için geldim. 0 kere 0 0, 0 çarpı 0 0, eksi 1 çarpı eksi 1 1 şeklindedir. Şimdi şunların renklerini de değiştireyim. Demiştim size değiştireceğim diye. Tamam. Buradan bu matrisimin bu olduğunu bulmuş oldum. Epsilon 2, bu arada şunu yazmayı unuttuk. I virgül I şeklinde burası. Buranın da full rengini ayarlayayım. Bir de şu kalemin rengini değiştire durayım. Baktığım zaman bakıyorum burası benim P dediğim matris mi? Evet, bakın ikisi birbirleriyle birebir aynı olmuş oldu. Buradaki iddiamız sağlanmış oldu. P eşittir epsilon 2 I çarpı epsilon 1 I şeklinde. Şimdi görmem gereken şey ne? P çarpı A eşittir B mi? Benim burada görmek istediğim şey bu. Şimdi ben buradaki P matrisini aynen bir alayım. Şuraya yapıştıralım. A matrisimi bulayım bir de ta başlangıca gidip. Bunun da şöyle yapacağım. Kenarlıklarını farklı almıştım ya. O yüzden belki sıkıntı olabilir diye düşündüm. Bunu da keşke biraz daha büyük yazsaymışım. Neyse, şöyle büyük şansım var iyi ki. Şimdi baktığım zaman ne yapacağım? Şöyle başlayacağım. Şurayı alacağım. Şuradakilerle tek tek çarparaktan devam ediyorum. Şurada yine matris çizerken kenarlıklarını farklı yapalım. Nasıl oluyor? Bakın 1 çarpı 1, diğerleri 0 olmuş oluyor. O gitti. Sonra şurayı aldık diyelim ki şurada kırmızı kalemle devam ediyorum. 2 çarpı 1 de var, diğerleri yok gördüğünüz üzere. Tamam. Sonra şuraya geldik. Şu taraf için bakıyorum. Bak eksi 3 var, diğerleri sıfırlanıyor. Buraya da eksi 3'ü yazdık. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Şunların ikisini de bir kaldırayım. Şu şekil alalım bir de burayı. Baktığım zaman 2 kere 1 2. Onun yazılacağını gördüm. 2 çarpı 1 var burada. 2 çarpı 1. Sonra ne var? 1 çarpı 4 var. Ben burada şeyi yazmıyorum. 0 çarpı eksi 1 yazmıyorum. Bir anlam ifade etmeyeceği için. Bir sonrakini yazıyorum. 2 çarpı 2 artı 1 çarpı eksi 5 şeklinde burayı da yazdım. Bir sonrakine geldiğim zaman ne olduğunu göreceğim. Buradan şu 0 ile 1 birbirlerini götürecek. 6 ile 0 da birbirlerini götürecek. Buradan 2 çarpı eksi 3 şeklinde olduğunu göreceğim. Aşağıdakine geldiğim zaman sadece son bileşenlerini alıyorum. Artık bir sonrakine geçtim. Şöyle bakıyorum. Şu sonlarla şunu çarptığım zaman eksi 1 çarpı eksi 1 olduğunu göreceğim buranın. Sonra şu tarafa geldiğime bakıyorum. Ne diyordum? Sadece son olanı alacaktım. Eksi 1 çarpı 7 biçiminde olacak. Şuraya geldim.
Eksi 1 çarpı 6 şeklinde yazacağım. Ben buradaki matrisimi düzenlersem ne oluyormuş? Bakıyorum 1, 2, eksi 3 şeklinde şurası. Sonra şuraya geldim. 2, 4, 6 yapıyor. Şuraya geldiğim zaman ne oluyor? 4, eksi 5, eksi 1 oluyor şurası. Burası için eksi 6 olduğunu görüyorum. Buradan ne olacaktır? 1 olduğunu görüyorum buranın. Burayı 1 yapmış. Burası eksi 7. Burası da eksi 6 biçiminde. Bakalım burası benim B dediğim matrise denk mi? Benim buradaki B matrisim 1, 2, eksi 3, 6, eksi 1, 6 şeklindeymiş. Gördüğümüz üzere buradaki matrisimiz de B'ye eşit olmuş oluyor ve teoremimizin iddiası doğru olmuş oluyor. Hem P matrisi belirledik hem çarpımın ne olduğunu gördük. Diğerindeki işlem çok uzundu bir önceki sorumuzdakinde. Yani şöyle söyleyeyim. Şurayı alacaktık. Ne yapacaktık? Şurayla bir çarpacaktık şöyle. Şöyle belli birkaç tanesi zaten sıfır oluyor bakın. Öyle bir sıkıntı da var. Sonra bununla çarp, bununla çarp. Uzun bir işlem bizi bekliyor olacaktı. İyi ki böyle kısa bir şekilde hallettik. Bu arada yanlış bir şey anlatmışım size. Onu da yeni fark ettim. Şöyle söyleyelim buradaki işlemi de. Anlatmasam da şunla şurayı şöyle çarpacaktım. Yani 2 çarpı 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 şeklindeydi. Buradan ne oluyordu? 2 bölü 3 artı 1 bölü 3'ten 1 oluyordu. Sonra şuraya geldiğim zaman 3 bölü 3 eksi 3 bölü 3 oluyordu. Burası sıfırlanıyor. Baktığımız zaman yine sıfırlanacak. Şuraya için geldiğimiz zaman 1 bölü 3, 14 bölü 3 gibi burayı bulacaktık. Tek tek çarparak sonra aşağı satırlar için aynı işlemleri uyguluyorduk. Ve buradaki matrisin gerçekten de şu ikisinin çarpımı olduğunu görüyorduk. Yani benim buradaki P matrisim çarpı A'nın yine B'ye denk olduğunu gösteriyorduk. Biz burada hatta bunu satır indirgenmiş sıralı olduğundan row reduce matristen dolayı R harfiyle göstermiştik. Burada da bunu yaptık. Bu iki örnekle beraber satır indirgeme işlemlerini şeye kadar birazcık erteleyeceğiz. Ters matris bulma işlemlerinde de yine birkaç